Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle farklı bir paket açılışı yapacağız. Bundesliga bir ve yani normal Bundesliga ve Bundesliga ikinin paket açılışını yapacağız. E, tahmin ettiğiniz gibi zaten bunlar sene başında yoklardı. Bakın sezon yirmi dört yirmi beş yazıyor ama e, sene başında koymayıp yine klasik bu Premier Lig'de yapmışlar mıydı hatırlamıyorum ama başka kartta vardı sanki. Premier Lig yurt dışından alıyordum çünkü. Öyle hatırlıyorum. Ee, yine sezon bitince yani bunları getirmişler. Hani manası ne bilmiyorum. Mesela şu an e, gerçi videoyu koyduğumda bir hafta öncesinden çekiyorum herhalde. E, Adrenalyn X Large kartları hiçbir yerde yok. Ya iki bin yirmi beşi bulamıyorum. Bilmiyorum, siz bulabiliyorsunuzdur belki. E, normal böyle hani en yani top dediğimiz satışçılarda şu an Adrenalyn X Large paketi yok. Bende zaten yirmi adet hatta yirmi beş paket var. E, onlu onlu açacağım iki tane video şeklinde. beşini de shorts videosu olarak yükleyeceğim. E, küsuratı atmak adına aslında birkaç kart daha lazımdı bana. Herhalde bir kaç kart lazım? beş desek sekiz oluyor. Yani on iki kart daha falan alacaktım gibi. Ama şu anlık bulamadığım için alamıyorum. Onlusunu video yapıp ikisini de shorts'a ekleyecektim. Şu an için piyasada ben bulamıyorum. Sizler bulabiliyorsanız yazarsınız yorumlarda. İstanbul'da özellikle bulabilen varsa belirtirse sevinirim. İnternette çok pahalıya satılıyor. Hani o internettekilere çok bakmıyorum. Satsalar da almıyorum zaten, çok umurumda değil. Bu arada arkadaşlar videolarımız inanılmaz e, düşüşe geçti. Yani zaten yarısı kadar izleniyordu son zamanlarda ama sınavdan sonra bir şey oldu. Onun da yarısı kadar izleniyor. Bayağı bir e, durgunlaştı. Aslında videoyu bırakacaktım. Yani şu ikili paketi açacaktım, onlu paket. Bir de Şampiyonlar Ligi sticker açılışımız vardı. Bir de finallerini yapıp bitirecektim. Ee, ama işte bunu da şans eseri görünce dedim hani almış olalım. Almanya'da sevdiğim takım var mı? Yok yani. Hani çok da umurumda değil ama yine de farklı paket açılışı olsun diye. Hele ki Match Attax yani hiç sevmem. Ya hiç demeyeyim de sevmem yani. Panini her zaman benim için e, en iyisidir. Evet, paketimizi açtık. Artık geçelim videomuza. Maximilian Bauer geliyor. Takımlar arkadaşlar e, çoğunu bilmiyorum. O yüzden söylemeyeceğim gibi duruyor. E, burada hangi ligde oldu? Çünkü ikinci ligde çıkacak bu kartlar arasında. Burada da takım amblemi. E, bu arada bu Almanca galiba. Bakın. Yani o garip olmuş. Yani burada satış yapıp Almanca niye aldınız yani? Ya da niye getirdiniz ki abi bunu? Zaten sene sonu hakikaten Almancaymış bu. Tek paket beş euro yazıyor üzerinde.
beş euro da hani burada daha uyguna satılıyor ama yüz yetmiş dokuz liraya satılıyor. Almanızı tavsiye etmiyorum. Hiç boşunuza, boşuna paranızı harcamayın bence. Gereksiz. Ee, ziyan olur yani. Evet, Bauer'e geçtik. Yannick geliyor Union takımından. Sonrasında Leverkusen Frimpong geliyor. Tabii iyi adamlar da var. Sonrasında Andreas Hanche Olsen geliyor. Sonrasında Leroy Sané geliyor. Demek ki bu Angriff atak demek arkadaşlar. Abwehr defans demek büyük ihtimalle. Burada da yıldızlar, yıldız vermişler oyunculara. Frimpong da iyi bir oyuncu zaten. Ona beş yıldız vermişler. Herhalde en yükseği beş mi yoksa altı mı? Hani altı altı tam sığabilmesi adına. Şurada bir doku farkı var. Yazı isimlerinin yazdığı yerde. Üst tarafta da bir farklılık var. Değişik bir kart olmuş ama Topps yani. Sonrasında Rasmus Kristensen geliyor Frankfurt'tan. <clears throat> Sonrasında Sven Köhler geliyor Bundesliga iki takımından, yani liginden. Nikolai Remberg geliyor. Ben Bundesliga'yı o kadar takip etmiyorum ki yani bak şu takımı ilk defa görüyorum. Holstein, Holstein. Sonrasında Hoffenheim'den Finole Becker geliyor. Sonraki kartımız Bochum'dan. Bochum Bundesliga'da düşmüş müydü hiç ya? Şaşırdım nedense. Philipp Hoffmann geliyor dört yıldızıyla. Farklı bir kart olarak da Union Berlin takımından Christopher Trimmel geliyor. Topps Heritage olarak karşımızda dört yıldız var. Abwehr yazıyor. Arkasında farklı bir şey yazıyor mu? Yok. Genel olarak yazmıyor. Yine farklı bir kartımız karşımıza çıkıyor. Burada mid yazıyor herhalde, orta saha anlamında bilmiyorum ama Robin Heck geliyor. Bunun arkasında özel bir şey var mı? Yok. Mönchengladbach. Arkalarında da takım yazıyormuş da onunla uğraşılır mı? Sonrasında Roh Diamond. Ya büyük ihtimal elmas olarak. Zaten elmas şekli de varmış. Elmas oyuncu olarak bizleri karşılıyor Nokai Banks. Arkasına bakalım. Augsburg takımından. Sonrasında Black Edge Edition geliyor. Bu Match Attax'larda sanki bu özel karttı. Yani iyi bir karttı. Yine bilen ve alan arkadaşlar yazarsa sevinirim. Çünkü takipçilerim de çoğu Match At- şeyi seviyor yani. Topps Match Attax'ları seviyor. Ee, onlar daha bilgilidir. Black Edge Edition olarak Luis Openda geliyor. Leipzig takımından. Arkada Spiele oyunu otuz dört. Tore'yi bilmiyorum. Warlong'u da bilmiyorum. Top Speed yazmışlar. Bunu niye İngilizce yazdınız abi? Pasquete herhalde pas oranı. Sonrasında artık neyse yani bilemiyorum. Evet, güzel bir kart. Büyük ihtimalle özel bir kart. Ama her kartlar ya her paketten de bunlar çıkıyor olabilir arkadaşlar. Belki de her pakette bir Black Edge çıkıyordur. Çünkü paketlerin içinde on sekiz adet kart çıkmakta. Sonrasında Leverkusen'den Palacios geliyor. seksen sekiz defans, yetmiş iki hücum. Bu da bir farklı kart olarak karşımızda.
Sonrasında Atakan Karazor geliyor. Atakan Almanya'yı mı seçti acaba? Genç mi değil mi? Bilen arkadaşlar var mı? Yazarsa sevinirim. Atakan Karazor Stuttgart takımından. Sonrasında Bundesliga Legend Xabi Alonso. Tamam. Ben şu an verdiğim parayı unuttum arkadaşlar. Bana böyle Legend'lar gelsin. Cebimi son kuruşuna kadar soysun yani. Abwehr defans doksan, hücum seksen. Arkasına bakalım. Yazmıyor. Bayern Münih takımına ait kartı bizlerle beraber. Gerçekten güzel bir kart. Xabi Alonso. Değerli bir teknik adam, oyuncu artık ne dersiniz. Son kart olarak da Marvin Ducksch, Ducksch, Ducksch geliyor artık nasıl? Unen, Unendlich. Werder Bremen takımından bizleri karşıladı. Sonraki paketimize geçiyoruz. Paket de açılmıyor. Ha gayret. Öyle bir yere alarm kurmuşlar ki etiketin şeyini. Maşallah yani. Bakalım Legend'larla bir Oliver Kahn'dır şeydir çıkarsa güzel olur. Evet, Andrich geliyor. Sanki gelmişti. Sonrasında Jensen. Aynı paketi mi açıyoruz? Ne oluyor? Pavlovic geliyor. beş yıldızlı Bayern Münih'ten. Chef Chabot geliyor Stuttgart'tan. Köln'den Fingraf, Fingraf, Fingraf ya da neyse artık geliyor. E, Bundesliga iki. Köln'de çıkamamış hala demek ki. Belki de bu sene çıkmıştır, bilmiyorum. Mondragon'un zamanında oynadığı takımdı. Nikolay Rapp geliyor. Kevin Trapp Frankfurt'tan. Frankfurt değil mi? Evet. Sonrasında yine Bundesliga takımından Benedikt Gimber geliyor. Heidenheim takımı. Nicolas Höfler geliyor. Freiburg'dan. Freiburg ya da Werder Bremen'den Anthony Jung geliyor. Werder Bremen e, Shakhtar mıydı ya? UEFA Kupası finali vardı Türkiye'de. Şampiyonlar Ligi olamaz tabii de. Onun finaline gitmiştim. O geldi aklıma. Kadıköy Stadyumunda, şeyde, Fenerbahçe'nin stadyumunda. <clears throat> Yusuf Poulsen geliyor. Heritage olarak Leipzig takımından. Sonrasında Grifo geliyor. Freiburg'dan. Freiburg ya da artık yanlış söylüyorsam kızmayın. Roth Diamond yine elmas oyuncu olarak bizleri Ray Raymond Raymond karşılıyor. Black Age yine geldi. Demek ki her pakette çıkacak arkadaşlar. Çok bir değeri olmadığını öğrenmiş olduk. Diğer paketlere de bakarız gerçi ama belki de üst üste şansımız yaver gitti. Bilemiyorum. Philip Tietz geliyor. Augsburg muydu bu? Black Age Edition olarak arkada da istatistikleri verilmiş. Sonrasında Marko Ivezic geliyor.
Pascal Gross ve Bundesliga Legend olarak da Gabor geliyor. Kreli. Evet, kaleci. Bu bunu sanki biliyorum ya. Bir uzun şor-, uzun eşofmanla çıkan değil miydi bu alt eşofmanıyla? Öyle bir şey hatırlıyorum sanki. Sonrasında da Unendlich olarak Kevin Müller geliyor. Ve sonraki pakete geçiyoruz. Evet, Legend daha güzel, daha bilindik kişiler gelirse iyi olur. Bakalım bir dahaki paketten ne çıkacak? Evet, Saint Pauli'den Philipp Treu geliyor. Sonrasında Klostermann bizleri karşılıyor. Mittelstadt, Stuttgart, Werder Bremen'den David Odogu geliyor. Ha, Wolfsburg ya. Ben şu W'yu görünce Werder Bremen gele-, diyesim geliyor. Ee, Mönchengladbach mıydı bu? Neydi bu? Kvansara geliyor. Mönchengladbach aynen. Fabian Ries geliyor Hertha Berlin'den. Frankfurt'tan Robin Koch. Sonrasında Saint Pauli'den Manolis Saliakas geliyor. Julian Niehues artık nasılsa. Evet, Junior Adamu. Stadion Zauber kartıyla bizlerle beraber dört yıldız yetmiş altı hücum gücü Freiburg'dan. Sonrasında orta saha kartı olarak Emre Can geliyor. Almanya'yı seçmiş diğer arkadaş. Bochum'dan Bernardo geliyor. Strap Star Spieler, yani star oyuncu olarak bizlerle beraber Bochum'dan. Sonrasında elmas olarak bizleri Assan Odrago, Draugo artık nasılsa arkadaşlar o karşılıyor ve Black Age olarak da Lovro Majer geliyor. Ee, Wolfsburg'dan. Doğru söyledim değil mi bu sefer? Wolfsburg bu işte bak. Werder Bremen bu. Abi bir değiştirin biriniz bir. Werder Bremen'den Michel Weiser geliyor. Bunun istatistiklerini gösterdim mi? Bakmak isteyen baksın. Ee, sonrasında Jonas Omlin. Mönchengladbach. Ve Legend olarak da Bernd Schneider geliyor. Güzel. Güzel bir kart geldi gerçekten. Sonrasında da son olarak Frimpong geliyor. Leverkusen takımından ve son paketimize geçiyoruz. Böylece Bundesliga maceramıza son veriyoruz. Bunu seri yapacağımı düşünmüyorsunuz herhalde, değil mi? Ama oynatma listesi olarak tek video olarak kalacak bu da. Evet, Karim Adeyemi geliyor. Stadion Zauber kart olarak seksen bir atakla beş yıldız. Laszlo Benes, Benyes geliyor Union takımından. Augsburg'dan Mads Pedersen geliyor. Sonrasında Gladbach'tan Philipp Sander geliyor.
Yine Stadion Zauber Philipp Mwene geliyor. Mainz takımından. Frankfurt'tan Kevin Trapp. Sonrasında Fisnik Aslani geliyor. Elversberg takımıymış. Timon Weiner geliyor. Sanki gelmişti bu arkadaş Holstein Kiel takımından. Anthony Jung geliyor. Ver Werder Bremen, evet. Sonrasında Hoffenheim'den Pavel Kaderabek geliyor. Evet, orta saha olarak Anthony Losilla geliyor. Bochum takımından yetmiş altı hücum gücüyle. Sonrasında Augsburg'dan star oyuncu olarak Jeffrey Gouweleeuw. Artık nasıl okunuyorsa. Elmas olarak Arion İbrahimovic geliyor. İbrahimovic'le bağlantısı yoktur büyük ihtimalle ama. Ya vatandaşlığı falan niye yazmıyor? Bak oradan yola çıkardık. <clears throat> Sonrasında Black Age olarak Paul Wanner geliyor. Bu arada Black Age demek güzel değilmiş arkadaşlar. Belki de zor bulunan oyuncuları vardır. Onlar hani olabilir. Bu sefer güzel bir legend bekliyorum. Lennart Maloney geliyor. Sonrasında Pascal Gross, Dortmund ve yine Xabi Alonso. Evet, Xabi Alonso'yu ikiledik arkadaşlar. Artık satma düşüncesine girebiliriz. Sonrasında da son kartımız olarak Stuttgart'tan Chris Führich. Führich artık nasılsa geliyor ve dörtlü paket açılışımızı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Ee, Almanya ligine özel ait kartlar, darısı Türk ligine, yani o saçma sapan fake kartlardan bahsetmiyorum tabii. Ben şeyi de sevmiyorum. Hani şimdi Türk çıkarmayan yok. Ya var tabii ki, çıkaran var. Ama çok sevmiyorum yani. Kartları çok yapay geliyor. Profesyonel gelmiyor. Kendileri mi yapıyor bilmiyorum. Ki kendileri yapıyordur büyük ihtimalle. Yurt dışında Türk Ligi için zamanlarını ayırır mı o profesyonel yerler bilemiyorum ama kartlar çok basit geliyor bana. E, alıyoruz. Shorts olarak çekiyoruz ama yani şöyle Topps'a bile razıyım yani. Gerçi o da Topps adı altında sanırım. Yani, yani bir yandan yan şeyi gibi, kuruluşu gibi satışını gerçekleştiriyor. Evet arkadaşlar, bu haftalık bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Farklı bir açılış oldu. Almanya'ya ait iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu kart açılışını yaptık. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayalım. Yorum yapalım. Yorumlar başka izleyicilerin karşısına çıkmasında etkili oluyor. Like da atarsak sevinirim. O da etkili. Desteğiniz için teşekkür ediyorum şimdiden. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.